Tüm sinema severlere merhaba. Yepyeni sinema kanalımıza hepiniz hoşgeldiniz. Bundan böyle kanalımızda film analizleri, tavsiye listeler, kısa incelemeler, festival seçkileri ve bunun gibi sinema ile ilgili aradığınız her şeyi bulabileceğiniz içerikler üreteceğiz. İlk videomuz ise iki bin yirmi dört yılının en iyi yirmi beş filmi olacak. iki bin yirmi dörtte izlemiş olduğumuz toplam iki yüz otuz sekiz film arasından ince eleyip sık dokuduğumuz ve her sinema severin mutlaka izlemesi gereken senenin en çok öne çıkan yirmi beş filmini sizlere tavsiye edip haklarında kısa bilgilerle ilginize sunacağız. Öncelikle yılın genel bir değerlendirmesini yapalım. iki bin yirmi dört yılını bitirmek üzere olduğumuz şu günlerde geriye dönüp vizyona giren filmlere baktığımızda bu senenin sinema adına iki bin yirmi üçten bariz biçimde zayıf geçtiğini anlamak zor olmuyor. Özellikle bu senenin listesini oluştururken geçen yılın filmlerini izlerken yaşanılan coşkudan epey uzaklaştığımızı hissettik. Sinema eleştirmenlerine göre de bu görünür bir gerçekti ve sene sonu listesi yapan birçok organizasyonun eleştirmen ekibi zayıf geçen bu yılın gerçeğini aslında Cannes seçkisini ve Venedik seçkisini tamamladıktan sonra anlamışlardı. iki bin yirmi beş için ise şimdiden bu seneyi bile aratması muhtemel bir yıla girdiğimizi söyleyebiliyoruz. Gelecek sene için sinema severlerin umutları, sinema tutkusuna sahip ve ödül hırsına azami seviyede sahip, gelecek vadeden yönetmenlerin Cannes ve Venedik Film Festivallerinde premierini yapacak olan filmleri olacak. Hollywood'daki büyük stüdyoların dev projeleri az çok belli. Buradan sinema severleri heyecanlandıracak ve tarihe damga vuracak epik yapımlar çıkma ihtimali oldukça düşük görünüyor. Şimdi iki bin yirmi dörtte A B D başta olmak üzere birçok ülkede vizyona giren, senenin en çok önem arz eden ve mutlaka izlemeniz gereken yirmi beş filmlik listemizi beğeninize sunalım. yirmi beş. The Room Next Door. Yönetmen Pedro Almodovar. Usta yönetmen Almodovar'ın Venedik Film Festivali'nin büyük ödülü Altın Aslan kazanan filmi. İki müthiş kadın oyuncunun hayat verdiği bu ağır drama, İspanyol yönetmenin aynı zamanda ilk İngilizce dilinde çektiği film. Olağanüstü kariyere sahip yönetmenin en iyi beş filminden biri olmasa da yine de izlenmeyi ve takdiri hak eden bir yapım. yirmi dört. Strange Darling. Yönetmen J T Mollner. Doğrusal olmayan kurgusu ve içerdiği yoğun şiddetle yılın en iyi gerilimlerinden. Tarantinesk havada geçen bu güzel film plot twistiyle seyircisini istediği biçimde ters köşe etti. Aynı zamanda yılın en iyi indie filmi de diyebileceğimiz film, başrol oyuncusu Willa Fitzgerald'ın layığıyla parlamasına yol açtı. yirmi üç. Hard Truth.
Yönetmen Mike Leigh'in son filmi Hard Truth, Türkçe'ye Acı Gerçekler diye çevirebiliriz. Başrol Marianne Jean-Baptiste'in olağanüstü oyunculuğuyla süslü tam bir yönetmen filmi. Leigh'in perspektifinden izlediğimiz başrol Pansy'nin hayatı bazı yerlerde Cate Blanchett'in Blue Jasmine filmini de anımsatıyor. İnsan olmak, empati, zor durumlarla savaşmak ve sosyal ilişkilerde yaşanan hayal kırıklıklarını mükemmel betimleyen film, A B D'li eleştirmenler tarafından yılın en iyi filmlerinden biri seçildi. yirmi iki. A Complete Unknown. Yönetmen James Mangold. A B D'li efsanevi müzik adamı Bob Dylan kitabında atalarının Türk olduğunu söylemişti. Kars'ın Kağızman ilçesine göçen Türk bir ailenin torunu olan Dylan'ın filmi sıcacık ve bu değerli sanatçıya yakışır bir sinema. Timothée Chalamet'in kasıntısız ve cool Dylan yorumu ise enfes. Bu sene Oscar'larda Adrien Brody ile bilek güreşine girecek oyuncuya başarılar dilerken James Mangold'a da bu güzel ve sıcacık film için teşekkür ederiz. yirmi bir. Babygirl. Yönetmen Halina Reijn. Hollandalı yönetmen Reijn'in üçüncü uzun metrajı Babygirl, usta oyuncu Kidman'a Venedik'te en iyi kadın oyuncu ödülü kazandırdı. iki bin yirmi ikinin Altın Palmiyeli filmi Triangle of Sadness'ta sükse yapan genç yetenek Harris Dickinson'ın mükemmel kastı işaret eden performansıyla süslü olan film, yılın en provokatif yapımlarından biri. Yönetmeninin tanınırlığını perçinleyen film, izleyiciyi manipüle eden cinsel gerilimi muazzam yaşatıyor. yirmi. How to Make Millions Before Grandma Dies. Yönetmen Pat Boonnitipat. Tayland kültürel öğeleriyle süslü bu müthiş dramedi, yani komedi drama, yılın en çok ses getiren uzak doğu filmiydi. Sıcacık bir geniş aile öyküsünün tüm dünyada bu kadar ses getirmesi herhalde yönetmenin bakış açısı ve senaryonun toplumların sosyo-kültürel tercihlerini sorgulaması ile ilgili. Doğal oyunculuklara sahip Türkçe adıyla Büyükannenin Torunu yılın en duygusal yapımlarından. on dokuz. I'm Still Here. Yönetmen Walter Salles. Brezilya sinemasının şimdiden klasiklerinden olmayı hak eden ve ülkenin insanları tarafından bağırları basılan bu güzel film, başrol Fernanda Torres'in çarpıcı oyunculuğuyla çok etkileyici bir sinema eseri. Ülkenin yetmişlerde yaşadığı siyasi kaosun izlerini sürdüğümüz bu belgesel drama, gerek nostaljik tonu, gerekse de aile bağlarıyla yaratılan duygusallığıyla izleyicisinde derin izler bıraktı. Brezilya'nın Oscar adayı olan filmi ülkemiz izleyicilerinin de çok seveceğine adımız gibi eminiz.
on sekiz. Memoir of a Snail. Yönetmen Adam Elliot. Avustralyalı yönetmen Adam Elliot, iki bin dokuzdaki mucizevi filmi Mary and Max ile kendine hatırı sayılır bir hayran kitlesi edinmişti. Hayranlarını uzun yıllar sonra başka bir mükemmel animasyona kavuşturan yönetmen, bir salyangozun anılarında inanılmaz bir empati tecrübesi yaşatıyor. Zaman zaman trajik sahneler de barındıran bu güzel film, bazı bünyeleri çıplak gerçekliğiyle fena hırpaladı. on sekiz artı animasyon senenin en çarpıcı yapımlarından biriydi. on yedi. The Seed of the Sacred Fig. Yönetmen Mohammad Rasoulof. İranlı yönetmen Mohammad Rasoulof'un Cannes Film Festivali'nden ödülle dönen çarpıcı draması. İranlı bir ailenin hayatına odaklanan ve başka bir ülkede yaşanmayacak türden aile içi travmaya sebep olan, gittikçe alev alan bir kıvılcım. Siyasi tarafları yoğun olan ve ülkenin ailelerin parçalanmasına sebep olacak baskıcı tutumunu eleştiren film, yönetmenin sekiz yıl hapis cezası almasına yol açtı. Kutsal İncir'in Tohumu mükemmel bir sistem eleştirisi. on altı. Furiosa, A Mad Max Saga. Yönetmen George Miller. George Miller'ın vizyoner kimliğiyle hayata geçen Mad Max serisinin yeni filmi gişede başarısız oldu. Yine de sinefillerin gönlünde taht kurmaya devam eden Miller, bu filmiyle de eleştirmenleri ve kendi kitlesini tatmin etmeyi başardı. Yepyeni oyuncularla çekilen ve aksiyon sahneleriyle sinemada devleşen film, sakin geçen yılın en kayda değer işlerindendi. on beş. Nickel Boys. Yönetmen RaMell Ross. kırk iki yaşındaki Amerikalı yönetmen RaMell Ross'un ilk uzun metraj draması olan Nickel Boys, yönetmenin ününü büyüten çok kaliteli bir film. Pulitzer ödüllü Colson Whitehead'in romanından uyarlanan film, iki siyah gencin altmışlı yıllarda suç işleyen gençlerin kaldığı Florida'daki Nickel isimli bir ıslah evindeki büyüyen arkadaşlığını ve mahkeme mücadelesini mükemmel dramatize ederek anlatıyor. Nickel Boys, içinde derin oyuncu performanslarının bulunduğu dört dörtlük bir drama. on dört. A Real Pain. Yönetmen Jesse Eisenberg. Sımsıcak bir aile ve yol filmi. Televizyon dizilerinde yıldızını iyice parlatıp ödülleri toplamaya başlayan Kieran Culkin'den unutulmaz bir performans. iki bin on tarihli Fincher başyapıtı Sosyal Ağ'dan tanıdığımız Jesse Eisenberg'in yönetmen koltuğunda oturduğu film, aile büyüklerini ziyareti sevenlere, kuzenleriyle geçmişi hatırlayıp özlem gidermek için can atanlara hitap ediyor. Türkçe adıyla Gerçek Acı, yılın en sıcak, eğlenceli ve samimi filmi. on üç. Inside Out iki. Yönetmen Kelsey Mann. dokuz yıllık aradan sonra beyaz perdede boy gösteren Ters Yüz'ün devam filmi tüm dünyadaki gişe başarısıyla büyük ses getirdi. bir nokta yedi milyar dolar ile Disney'in rekorlar kırmasını sağlayan film, seyircinin çok sevdiği, eleştirmenler nezdinde ise yarattığı etkileşimin karşılığını tam olarak verememiş bir yapımdı. Her şeye rağmen Ters Yüz, animasyonda arşivlenmeyi hak eden en önemli birkaç Pixar serisinden biri oldu.
on iki. Wicked. Yönetmen John M. Chu. Universal'ın bu seneki ağır toplarından. Oz Büyücüsü'nün öncesinde olanları anlatan ve aynı zamanda Broadway'de de sahnelenen bu güzel hikaye, farklılıkları vurgulayan biraz karanlık bir peri masalı. Asya asıllı yönetmen John M. Chu'nun kariyerinin mihenk taşı olacak bu müzikal, gişede de yapım şirketinin yüzünü güldürdü. Part iki, iki bin yirmi beşin Kasım ayında yine beyaz perdede olacak. on bir. Nosferatu. Yönetmen Robert Eggers. Nosferatu için ilk söylememiz gereken filmin yirmi birinci yüzyılın en iyi vampir filmi olduğudur. Robert Eggers'ın görkemli filmi Nosferatu'nun yüz iki yıllık mirasının gölgesinde kalmayan oldukça güçlü bir sinema anlayışını temsil ediyor. Muhteşem bir sinematografinin olduğu, kaliteli oyunculuklar ve vizyoner tasarımlarına hayran kalınası film, klasik korku sineması örneği olarak ilk defa IMAX seçeneği ile deneyimleme imkanı bulabileceğiniz bir film. Türkiye gösterim tarihi üç Ocak iki bin yirmi beş olan filmi kesinlikle kaçırmayın. on. Dune Part iki. Yönetmen Denis Villeneuve. Yılın I M D B puan şampiyonu, Z kuşağının da vazgeçilmezi, Dune evrenini oldukça başarılı yansıtan Denis Villeneuve'ün son filmi. Serinin ilk filminin üstüne katmayı başaran yapım, dev oyuncu kadrosu ve yapım kalitesiyle beyaz perdede arz-ı endam etti. İzleyenlerin soluğunu kesmeyi ve hakkında çokça konuşturmayı başaran film, gişe başarısıyla da serinin üçüncü filminin geleceğini müjdelemeyi başardı. dokuz. Sing Sing. Yönetmen Greig Wheeler. The Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli filminin ruhu iki bin yirmi dörtte yeniden doğdu. yirmi birinci yüzyılın belki de en iyi hapishane draması. yüzde doksanı bir dönem gerçekten mahkum olan oyuncuları, inanılmaz başrolü ve yardımcı rolüyle senenin en duygusal işlerindendi. Tiyatro, edebiyat ve sinemayı müthiş harmanlayan bu güzel film, sanatseverleri büyüsüyle cezbetti. Sanatın iyileştirici gücünü tüm izleyenlerine bir kez daha hatırlatan Sing Sing, kalburüstü bir sanat eseri. sekiz. Conclave. Yönetmen Edward Berger. İçinde mükemmel oyunculuklar barındıran, senenin en çok takdiri hak eden filmlerinden biri. iki bin yirmi üçteki Oscar ödül töreninde Batı Yakasında Yeni Bir Şey Yok filmiyle adeta şov yapan Alman yönetmen Edward Berger'in filmin her saniyesine olan hakimiyeti görülmeye değer. Usta oyuncular Ralph Fiennes ve Stanley Tucci gerçek hayatlarından kaydını sildirmiş, ikisi de adeta gerçek kardinaller olmuşlar. Bu mükemmel komplo gerilim filmi harikulade prodüksiyon kalitesiyle de göz dolduruyor. yedi. Challengers. Yönetmen Luca Guadagnino. Hem tenisi ve genel olarak spor severleri hem de güzel müziklerle süslü modern bir aşk üçgeni izlemek isteyenleri feci tavlayan film. İtalyan yönetmen Luca'nın mükemmel fotoğraflarıyla süslü, yılın en enerjik ve dinamik sineması. Dört dörtlük bir spor filmi. Türkçe adıyla Rekabet şimdiden arşivlendi ve tür sinemasına yeni bir soluk getirdi. Aldığı birçok adaylıkla da seneye damga vuran filmlerden oldu.
altı. All We Imagine as Light. Yönetmen Payal Kapadia. iki bin yirmi dörtte birçok A B D'li ve Avrupalı eleştirmenden tam puan alan, doksan beş gibi müthiş bir metascore'a sahip olan, Cannes Film Festivali'nden ikinci büyük ödülü kazanan film. Hintli yönetmen Kapadia'nın filmi Mumbai'de yaşayan iki kadının yaşamına odaklanıyor ve bunu yaparken kullandığı sade dille sinemasal derinliği yakalamayı başarıyor. Yönetmen Kapadia ilk uzun metraj dramasıyla kendi bakış açısını mükemmel yansıtıyor ve haklı olarak büyük ödülleri toplayıp modern Hint sinemasının temsilcilerinden olmayı başarıyor. beş. The Wild Robot. Yönetmen Chris Sanders. iki bin yirmi dördün bir numaralı animasyonu Vahşi Robot, muazzam prodüksiyon kalitesi ve enfes bir senaryo uyarlamasıyla DreamWorks'ün yıldızını iyice parlattı. Şirketin Pixar'la yaptığı bilek güreşinde esaslı bir rakip olduğunu ispatlaması takdire şayandı. Çocuklarıyla filmi izleyen ebeveynlerin istisnasız hepsinin gözlerini dolduran bu güzel film, Oscar'ın da kendi dalında en güçlü adayı. dört. Emilia Perez. Yönetmen Jacques Audiard. Emilia Perez hiç şüphesiz ilerleyen yıllarda iki bin yirmi dört dendiğinde ilk hatırlanacak filmlerden biri. Sadece iyi anlamda da değil, filmden nefret eden büyük bir kitle de var. Fransız yönetmen Audiard'ın bu tartışmalı filmi, kadın oyuncularının başarısı, üzerinde verilen emeği her an hissetmeniz, can acıtıcı bir uyarlama senaryosunun olması, müzikleriyle birlikte aslında bir tür modern sanata tekabül ediyor. Cannes'da fırtına gibi esen film, A B D'de ise rekorlar kırarak büyük ödüllerin adaylıklarında başı çekiyor. Emilia Perez'i sevebilirsiniz. Filmden nefret de edebilirsiniz. Ancak bu esere kayıtsız kalamazsınız. Anlayacağınız Netflix bu senede turnayı gözünden vurmayı başardı. üç. The Substance. Yönetmen Coralie Fargeat. Ve nihayet karşınızda yılın tartışılan filmi. Coralie Fargeat'in Cevheri iki bin yirmi dördün şüphesiz en çok konuşulan filmiydi. Film, eleştirmenleri olsun, seyircileri olsun herkesi ikiye böldü. Cannes Film Festivali'nden en iyi senaryo ödülüyle dönen film, Altın Küre ve Oscar'ların da en güçlü adaylarından. Korku sinemasının alt türü olan body horror, sinemaya damga vuran en büyük klasiklerinden birini kazandı desek herhalde yanlış olmaz. Cevher, iki bin yirmi dördün şimdiden en unutulmayacak filmi oldu desek inanın hiç abartmış olmayız. iki. The Brutalist. Yönetmen Brady Corbet. Venedik Film Festivali'nden en iyi yönetmen Gümüş Aslan ödülüyle dönen iki bin yirmi dördün inci tanesi. Brady Corbet'in opus magnumu olan bu epik hikaye, oyuncularından alınan üst düzey performanslarla da hatırlanacak. Corbet, üç buçuk saatlik dev eseriyle yıla damga vuruyor ve yılın en çok iz bırakan filmlerinden birine imza atıyor. Prodüksiyon kalitesiyle yıla damga vuran film, her şeye yetişme telaşınızı bir müddet unutup sinemaya doymak adına dış uyarıcılara tamamen kapalı bir ortamda yavaş yavaş deneyimlenmeli. The Brutalist, epik ve kültürel bir sanat eseri.
bir. Anora. Yönetmen Sean Baker. Sean Baker'ın kariyer zirvesi Anora, bu senenin Cannes Film Festivali şampiyonu. Oscar ödüllerine de güçlü biçimde girecek bu modern kül kedisi masalı, mütevazı bütçesine rağmen her parametrede başarı sağlayan ve izleyicisine dolu dolu sinema keyfi veren dört dörtlük bir yapım. Anora, sinemanın en güzel hali. Oscar gecesinde kalbimiz seninle atacak sevgili Ani. Şimdi de ana listeye almadığımız ancak farklı dallarda öne çıkan üç film tavsiyesini bonus olarak sizlere öneriyoruz. Bonus bölüm fan favorileri ve belgesel önerisi. Süper kahraman fan favorisi Deadpool versus. Wolverine. Yönetmen Shawn Levy. Film Z kuşağı ağırlıklı kitlesi tarafından o kadar çok sevildi ve sahiplenildi ki bir nokta otuz beş milyar dolar gişeye ulaşarak yılın en çok gişe yapan ikinci filmi olmayı başardı. Eleştirmenler nezdinde olmasa da Marvel sinematik evreninin kurtarıcısı olarak görülen film, iki bin yirmi dörtte süper kahraman filmi kategorisine damgasını vurdu. Eğlenceyi tavan yapan dövüş sahneleri ve kendine has mizahıyla yılın görülmeye değer filmlerinden. Korku sineması fan favorisi Late Night with the Devil. Yönetmen Colin Cairnes ve Cameron Cairnes. Avustralyalı yönetmenler Cairnes kardeşlerin filmi. Türkçe adıyla Şeytanla Bir Gece. yetmişler ve seksenlerde klasikleşmiş korku sineması örneklerinden ilham alan retro stiliyle ve güçlü oyunculuklarıyla kendi kategorisindeki rakiplerinden bir adım öndeydi. Stephen King'in de favori korkusu olan film, türü seven sinema severler arasında bir nevi külte dönüştü ve yılın liste başı korku filmi oldu. Belgesel önerisi Black Box Diaries. Yönetmen Shiori Ito. Japon gazeteci Shiori Ito'nun ülkesindeki ataerkil yapıya karşı yılmaz mücadelesi. İktidar kuvvetini arkasına alan bir zorba tarafından cinsel saldırıya uğrayan Shiori, devletin ve daha büyük ölçüde toplumun kadını dışlayan yapısına karşı giriştiği bu onur mücadelesinde mağdurun yanında durmasını bilen ahlaklı insanların desteğini aldı. Türkçe adıyla Kara Kutu Günlükleri mükemmel bir belgesel. Bizim perspektifimizden yılın en çok önem arz eden ve mutlaka izlemeniz gereken yirmi beş filmi üç adet bonus yapım önerisiyle birlikte bunlardı. YouTube kanalımıza destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Ayrıca videoyu paylaşır ve yorum yaparsanız bu bizi memnun eder. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sinema coşkusuyla dolu ve sağlığınızın yerinde olduğu bir iki bin yirmi beş yılı geçirmenizi dileriz. Hoşça kalın.